Böyle tartışmaları muhtemel ki önümüzdeki dönemde daha çok ekrana getireceğiz. E, deprem kuşağındayız çünkü. Yaşanan son felaketle çok acı bir tecrübe yaşadık ve bir defa daha deprem değil bina öldürür sonucuna vardık. Çok sert oldu bu ders. Hemen herkes yaşadığı evin ne kadar güvenli olduğu sorusunu soruyor, öyle tahmin ediyorum. Peki riskli binada dönüşüm sürecinde bizi ne bekliyor? Risk tespitinden tahliyeye, yıkımdan devlet desteklerine kadar, kadar adım adım yol haritasını izleyeceksiniz şimdi.
Yaklaşık altmış yıllık bir bina, zaten donatılardan da görüyoruz. Eski donatılar nervürsüz donatı oluyordu. Yıkım süreci bir kişiyle, yapım süresi arsa hisse payının üçte iki çoğunluğuyla devam edebilir.
Bu bina Bakırköy'de hasar tespiti yapılmış, ardından da yıkım aşamasına geçilmiş bir bina. Peki siz de binanızın hasarlı olduğunu düşünüyorsanız bu sürece gelmek için adım adım neler yapmanız gerekiyor?
Hasarlı tespit raporları çıktıktan sonra, lisanslı ilgili firmadan sonuçlar alındıktan sonra arsa hisse payı üzerinden üçte iki çoğunluğun sağlanması durumunda binanın yapım aşamasına geçilebiliyor tabii ki.
Binanızda yıkım için üçte iki çoğunluğun sağlanması gerekiyor. Peki bu üçte iki çoğunluk sağlanamazsa ne kadar süre içinde binayı boşaltıyorsunuz?
İtiraz eden üçte birlik kısma veya itiraz eden kısma e, tebligatlar noter aracılığıyla yapılır. Bu tebligat çerçevesinde yaklaşık altmış günlük bir süreç tanınıyor tahliyeler için. Bina kontrolünde halen tahliye edilmemiş durumda ise ek olarak maksimum otuz günlük bir süreç tanınır.
Bu bina üzerinden örnek vermek gerekirse on iki daireli bir bina, on biri binayı boşaltı ve biri ben çıkmayacağım mahkemeye vereceğim diyor. Ne olacak o bir daire?
Bu süreçte şöyle bir durum var. Kentsel dönüşüm e, raporuna itiraz söz konusu olabiliyor. E, Mevcut rapora itirazdan sonra raporlar tekrar inceleniyor ilgili kurumlar ve üniversitelerce. Rapor doğruluğu ispatlandığı andan itibaren tahliyeler başlamak zorunda. otuz günlük bir süreç tanınır. otuz günlük sürecin tamamlanmasından sonra tahliyeler yapılmamışsa kolluk kuvvetleri, ilgili belediyelerin zabıta birimi, kentsel dönüşüm birimi binada tespitleri yapıp mühürlüyorlar. Aynı anda elektrik, İSKİ ve BEDAŞ kurumları da elektrik kesme işlemlerinin tamamı gerçekleştirip bina mühürlenip boşaltılıyor.
Hasarlı binanın yapılma işlemi yaklaşık yenileyip yapılma işlemi bir buçuk yıl sürüyor. Peki bu bir buçuk yıl içinde o binada oturanlar ne yapıyor?
Kentsel dönüşüm kapsamında altı bin üç yüz altı sayılı kanun kapsamında bir kira desteği mevcut. Yaklaşık şu aşamada iki bin beş yüz T L civarlarında. Ee, onun dışında bir kredi desteği var. Şu aşamada yaklaşık olarak metrekare maliyetleri müteahhit açısından sunulan tekliflerin on on üç bin T L bandında olduğunu söyleyebiliriz.